Selamünaleyküm değerli MetaloMan dostları. Bu hafta Kayseri Hacılar Ortaseki Ormanları'nı ziyaret ediyoruz. Epey bir tabelasız yol geldikten sonra ilk defa bakın burada ne diyor? Erciyes Titrek Kavak Ekoturizm alanına gider tabelasıyla karşılaşıyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor olacak. Burada güzel bir kahvaltı yapacağız inşallah. Hiç yollarda tabelayla gitmek mümkün olmadı. Sonra sonra Bağdat bulunur hesabı sorarak gitmek zorunda kaldık. Birkaç defa da yolumuzu şaşırdık. Çünkü hiç tabela yok. Benim motorun da rodajı tam bitmedi hala. Evet, yarım debriyaj. Saka çiftliği dedikleri yer burası herhalde. Yani arabalar çıkamamış olabilir ama motor çıkar. Selamünaleyküm. Oo.
Ya bak şeyle yastıkla nereye çıkarım ya? <laughs> Ben bu yastıkla diyorum nereye nereye tırmanırım ya?
Efendim?
Yastıkta ya.
Lastik değil de sadece debriyaj ayırmıyor. Debriyaj sıkıntıya girdi. Son noktasına getirmek zorunda kaldık ya, alttan ayar istiyor ya bu.
Ben de ekledim acaba düştü mü diye hemen koşacaktım, baktım geliyorsun.
Eyvallah. Ya ben bu tür yollara çok alışıyorum da şimdi debriyaj ayarını da güzelce yapamadım. Ha. Şuraya bir yere otursak komutanım ya.
Vallahi hocam ileride bir yere gidelim o zaman. Ben hayvanlar yakın ya burada.
He.
İleri bir yere gidelim kenara.
Ko- köpek kovucu var bende.
He? Yok yok ondan değil.
Köpek kovucu var.
Daha böyle otlanıyor ya.
He.
Böyle ileri bir yere gidelim.
Tamam.
Hem yol kenarı olmaz, meydan olmaz.
Kameradan gözüktüğü gibi de bayağı derin yani. Allah korusun. Abi yok ya.
Ben buranın böyle olduğunu bilmiyordum ya. Bilsem belki gelmezdim. Aman. Tamam, atlattım komutanım. Evet, şöyle düzlüğe çıkayım. Daha güzel yerler var mıdır burada acaba? Alın size Ortaseki ormanları. Komutanım nasıl gidiyor?
Güzel. Meşhur Kayseri'nin Ortaseki ormanları. Tabii mevsim itibariyle çok yeşillik alan değil de.
Olsun ya. Herkes yazın geliyor. Önemli olan ağaçlar yeşil değilken gelmekte.
Aynen. <laughs>
<laughs> Yani yanıma köpek kovucu falan da aldım ya, ne olur ne olmaz diye.
Yok ya, akıllı onlar. <laughs> Şöyle baktım kangal dedim lan, hani motorun sesleri biraz farklı geliyor ya, bir de tedirgin oldu böyle.
Evet, ziller de vardı. Evet. Oldu evet. Allah'tan bacağımıza saldırmadı yani gene.
Sen siz geçeceğiz ama ben biraz daha tedbirli geldim böyle hani böyle çünkü kalkar gibi oldu.
Korkudan. Hmm.
Hani birincide bir şey anlamadı.
He. Evet evet.
Bunun sesi de biraz daha ince çıkınca aha dedim geliyor herhalde ama sana vurdu kafasını herhalde roman.
Evet. Evet, sıcak. Biraz zorladık hayvanı ya bugün. Yapacak bir şey yok. Geldiğimiz yol bu. Harika bir yol. Dağ yolu. E beşten hallice.
Cross'la gelmeye insan bence cross sokmam ben bu taşlara.
Aynen. Evet değil mi Ali Bey? Yani cross'la belki anca gelinebilecek bir yol bu. Ama biz bizim canavarları korkmadık, çekinmedik, soktuk bu yollara. Onlar da bana mısın demedi, geldi.
Aynen. İki zamanlı yine farkını gösterdi. <laughs>
Aynen öyle. İki zamanlı gücü. Biraz toz moz oldu ama biz tabii burada hafif piknik tadında bir vakit geçirdik. Sağ olsun Ali Bey. Ali Bey misafir oldum ben aslında ya burada. <laughs> Aşağı çekelim. Evet. Piknik düzeneğimiz. Ali Bey motoru maşallah. Evet ve karşınızda Ali Bey. Geçen haftaki ilk programımızdan sonra Ali Bey güzel bir pazar günü oldu.
Evet.
Sonbahar kapanışı gibi olmuş oldu aslında bu, değil mi? Ama havalar güzel olduğu sürece bence kapanış yapmayız. Devam ederiz.
Devam. Kar yağana kadar, yere kar düşene kadar.
İnşallah.
Öğleden sonra güneş açar yine yollardayız. <laughs>
<laughs> İnşallah. Ben çok keyif aldım yani bu işten.
Yani. Ama bir dahakine merdivenin yerini öğrenelim hocam.
Aynen.
Onu herkese söylüyor. <laughs> Şurada diye her gelen soruyor ya.
Evet. <laughs> Önce keşif yapmamız lazım Ali Hocam. Bu yol böyle devam ediyor arkadaşlar. Bu sanırım aslında şöyle Ali Bey, bu itfaiye yolu, tamam mı abi?
Evet.
Yani ama itfaiye yolu olamayacak kadar da kötü. O geldiğimiz yollar ancak Unimog'la falan çıkabilirler gibi düşünüyorum.
Onunla bile zor. Çünkü ortaya büyük taşlar da vardı yani.
Evet. Evet, büyük bir tanker geçmez o yollardan.
Ben hatta bazı yerlerden motora binerek değil de böyle ayağa kalkarak ağırlık vermeden geçmeye çalıştım.
İtfaiye yolları da olmasa zaten buralara gezmeye gelmezin imkansız. Biz o meşhur merdivenli alanı biz göremedik.
Bayağı da soran oluyor, bulmaya <laughs> çalışan oluyor.
Evet, <laughs> aynen. Evet, artık toplayabiliriz. Yollarda böyle bazı ürünler bırakmış. Çobanlar geçiyor sık sık buralardan. Hayvanlarını otlatıyorlar falan. Evet, Ali Bey ne yapalım? Devam edelim mi abi?
Edelim tabii ya.
Tamam arkadaşlar. Yolda tekrar görüşmek üzere. Komutanım araba geliyor.
Merhaba.
Merhaba.
Dönüş var mı orada?
Yok abi. Biz motorla zor geçtik. Sen arabayla tövbe geçemem.
Vallahi mı?
Vallahi.
Yani gideceğim daha uzak mı?
Merdiven falan bu tarafta yok. Bu da merdiveni soruyor.
He.
<laughs>
Ya merdiven aslında şu arada. Oraya sadece gidecek yolu bulmak lazım da.
Evet.
Ya görmeyecek kadar var, o kadar değil de.
Evet. İnmek daha zevkli. Bir tabela da yok.
Ya çok ama sanki hani bu taraftan biraz daha geniş gibi de.
Evet.
Ama tabela yok. Yani bir tabela koy. on kilometre, beş kilometre kaldı, yedi kilometre. İnsanlar bir şeyler yarattı yani.
Tabii canım, bu kadar popüler olmuş bir yer bu kadar boş bırakılır mı yani? Reklamsız, şeysiz, yönlendirmesiz.
Yok da şuradan baktığın zaman sanki gözüküyor yani bak. Yani vardır illa bir yol. O yol da var belli.
Evet.
Ama şu an oraya gitsek hocam bir e, şeyi yok ya, gözüküyor yani baksana. Yani bir yaz gibi değil, yazın gitse değer.
Aynen öyle. Şu kadar insan bu merdiveni bulmaya geliyor komutanım buraya.
Yok hocam ya ben hiç sevmedim. Ya Allah korusun mesela A T V geliyor. Birine çarpsa ya da toz toprak gidiyor.
Aynen öyle komutanım, bakar mısın?
İnsanlara böyle bir patika yol. Motorların, arabaların gideceği ayrı bir yol yapılabilirdi.
Yapılabilirdi evet.
Ama gel gelelim Kayseri'ye.
Evet maalesef. Çok da o anlamda olduğumuzu bulamadık yani. Bir insanlar çok reklamını yapıyor ya. Ve orası kültürel bir yer olarak popüler olmuş durumda.
Bizim geçen kuzen de sordu ya. O dedi Ortaseki ormanları var dedi. Lan dedim oğlum var da kötü orman.
Evet.
Ya ben burayı biliyordum da. Ama merdiven işte bir merdiven yapılmış.
Aynen öyle. Ormanın içinden yürüyebiliyorsun. Hani ama nereden? Girişi nereden oranın?
Ya hocam çok yani fazla bence.
yirmi bir P S I.
Neyse hocam ben şu lastikleri diğer sezon yazın inşallah takayım da.
İnşallah.
Virajlarda görürsünüz beni.
<laughs>
Ya ben bunu da yatırıyordum. Ben öyle bir viraja giriyordum ki bana var ya. Hocam altı yüzlükte gelen adam dedi ya vallahi ben senin girdiğin bu lastiklere bu lastikle giremem dedi.
Evet.
O kadar ki güzel yatırıyordum ve o kadar dedim ya bu nazar milletin gözü beni korkuttu ya.
<laughs> Vallahi öyle.
Kötü çoğu viraja girmiyorum bile.
Bizim en büyük problemimiz zaten göz nazar.
Lan oğlum şu ne lan? Şu yani ne ya? Para değil ya. Bizim motor para değil ya. Zevk işi ya.
Aynen öyle.
Hani desem ki lan yedi yüz sekiz yüz bir milyonlu motora biniyor.
Ya biz, benim motorumu mesela şu an yetmiş seksen bin liraya, altmış bin liraya bile çok temizini bulursun yani.
Gençlerin bindiği motordan daha ucuz abi.
Evet.
Gençlerin bindiği motor şu an iki yüz, iki yüz elli, üç yüz.
Tabii canım, en kötü iki yüz elli N K var yüz elli yüz altmış bin lira.
Geçen fabrikada çalışan çocuk param yok diye çocuk gitmiş Kawasaki Ninja dört yüz almış.
Sıfırları. Ya buyur. Tamam, biraz marş ister burada. Tüh.
Lastik yok, hava
<laughs> Aynen. Geç kaldım vurdurmak için. Titrek kavaklı mescereleri hem öncü bir tur olması hem de yüksek dağınık alanın yer alması sebebiyle önemli bir orman ağacı. Titrek kavağın, titrek kavak. Titrek kavak. Bisiklet parkuru.
yapalım. Yapalım gidelim.
Motorlarla.
Şurada bir tabela daha var hocam. Şu taraf. Bura herhalde.
Bisiklet yolunun imzası da demişler zaten.
Bence dolanıyor. Yukarıdan merdiven buradan da gözüküyor olması lazım da gözükmüyor yine.
Nereden biliyorsan bak. Sol ortada.
He.
Ya ona çok şanslı. Viraja viraja giriyoruz ya, orada çok karıştırıyor.
Evet.
Bırak.
Şuradan git, buradan gidilebilir.
Sol dedik.
İstersen gidelim buradan.
Gidiyorsa gidelim hocam. Benim için sıkıntı yok.
Bir gidebildiğimiz yere kadar bir gidelim istersen. Tamam. Ya bir ay önce bu motor bu kadar çalışamıyordu ya maşallah diyeyim de. Orta seviyeli bir yürüyüş yolu diyor. İnşallah şu öbür geldiğimiz yol kadar değildir. Evet, böyle gazlayıp çıkmak gerekiyor. Seyir terası bura. Eyvallah. Böylelikle Ortaseki ormanları gezimizi sonlandırmış olduk. Malumu merdiveni bulamadık.
Merdiveni bulamadık. Ne kadar yol gitmek gerekiyordu inanın gerçekten bilmiyorum ama çok bir otantik ve orijinal bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bu kadar yolu geldikten sonra millet A T V'lerle geliyor. Yürüyerek gelenler var. Aslında bisiklet parkuru denilmiş. Burası çok kötü. Zaten şu yolun girişi var ya, ileride karşılaşacağın senaryoyu sana haber veriyor. Gel komutanım. Maşallah. Evet, o arabayı zorlarsan balata da yakar. Lan gerizekalı, yavaştan aptal.
Geri zekalı, tövbe
Aynen öyle, eşek. Eşek kafalı.
İyi mi şu an?
Hayvan.
Depoyu gördün mü hocam?
Evet. <laughs> Evet.
Depoyu gördün mü?
Evet, çok şükür medeniyete geldik ya, yola kavuştuk. Heh. Evet arkadaşlar, nasıl, beğendiniz mi? Açıkçası ben gittiğim yerleri çok da beğenmedim.
Yani gitmeye değer miydi? Bence çok da değmez.
A T V'ye ayar oldum ya. Bizi mahvetti ya.
Şerefsiz.
Gözüme gözüme hep şey geldi. İleride bir yüzümüzü yıkayalım.
Tamam. Şurada canlı. Geri zekalı yolun ortasına duruyor. Eşek kafalı ya. İnsanların gelip geçtiği yolun ortasına durup oradan kuşburnu topluyor. Allah'ım yarabbim.
Sürekli rampa çıkınca motor düzlüğe gelince kaçmak istiyor.
Evet. <laughs>
Böyle bir hissiyat aldım. Gerizekalı Allah korusun birine çarpsa.
Hem o öyle hem de az önceki topçu yolun ortasına durmuş kuşburnu topluyor. Evet. Motoru da soğutmak gerekiyor değil mi? Ulan nasıl bir trafik var ya bu Ortaseki ormanlarında. Biraz zorladık motor ama olsun. Sıkıntı yok, her şey yolunda. Ufak tefek zorlanmalar da olacak. Evet, bir daha da bu Ortaseki ormanları muhabbeti falan sondu öyle dağlık taşlık yollara girmeye. Bu bölümümüzü sevdiyseniz like atın, dostlarınıza paylaşın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sosyal medyadan da takip etmeyi unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.